Hepinize selamlar, ben wampire lover. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops'un sekiz milyon altmış altı bin yedi yüz seksen altıncı bölümüne hoş geldiniz. Ee, <laughs> hiç uzatmadan hemen imhaya giriyoruz. Ve güzel bir oyun olması dini oyun olmalı. Evet. Çok şükür ki doğduk. Hemen güzel avgumuza, Allah kahretsin. Aa, oh, chat'i kapatmayı unutmuşum. Hayır. Bu arada internet az çeken bir yerdeyim, o yüzden kullanamadığım tek silah almaya, almak istiyorum. Alabilirsem internetimden, evet. Oyunda kullanmayı bilmediğim tek silah. Bir de S A var tabi. Lanet olsun, gidemiyorum, kıpırdayamıyorum. Allah'ım ya Resulallah. Lan oğlum ya. Bezden çıkamıyorum. Ağza bak ağza, sanki bir mağaza, çıkamıyorum bezden. Allah'ım. Heh. Son iki saniye kala silahımızı almayı başardık. Güzel. Evet. Kaplan Psycho Prio. P doksan Rush silahdır o yüzden. Bir iki vuruş yaptım. En azından asist alacağım.
Coalition wins.
Bakın alamadım. Lanet olsun. İyi alamadım lan. Almam lazımdı. Neyse biraz da sniper deneyelim. No no no. No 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 no. No no hayır, küfür yok. No. No hayır. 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 <laughs> Küfür etmeyin. Küfür kötüdür. Lan oğlum. Oyun geri, oyun geri atma. Oyun geri atma. Oyun geri atma beni. Lütfen. <laughs> Skopu kapattığım anda çıkmazsanız olmaz mı? Ops ne yapıyorsun? Desenli bir opsa asla güvenmeyin. Bakın neler yapıyor. Bu desen bende var. Hı.
Evet. <laughs> Çok iyi ya. Ve daha kill alamamış olmam çok daha iyi. Vaş. Devil Alpha. Oğlum ezi göstereceğim lan size. Size ezeceğim oğlum. Baby. Bu tarafa gideni göremedim. Baby. Kör müsünüz oğlum? Nasıl geçiriyorsunuz onu ya? Vuramazsan tükürürüm ağzına. Kim pusacak lan? Ha, Devil Alpha. Ama dünyanın... Aa, hayır. Hayır. Keşke küfrü sansürleyebilsem. <laughs> Sansürleyemiyorum. Kodumun toksi. Mal mısınız ha? Harbiden oğlum. Adamlar es falan değil. Hatta içimizden geçtiler. Uzaklaş. Platinmiş. Bakın ne kadar derecemi yükselttim bu arada. İki artık. <laughs> İki. Sadece iki. Neyin ikisi olduğunu bilmiyorum. Sadece iki. Eldiven çok güzel bu arada. Nasıl lan? Lan oğlum bu nasıl bir şey? Aga. İyi lan çıldırdım. Vampir gücü geliyor. Şimdi tak diye öleceğim, bakın izleyin. Nasıl ölünür? Oh no. Lan sal beni. Ben şöyle pırr geçeyim şuradan. Au. Bir şey soracağım bunların kadesine. Bu platin. Platin altından altına düşmüş. Elmas platin üçe düşmüş. Gümüş. Derecesiz. Bizim ne? Gümüş. Gümüş. Derecesiz. Ben derecesizim zaten. Derece, gümüş. Evet, kesin kazanacağız. <laughs> Evet. Bu, bu el kullanabildiğim tek silah alacağım. Bildik. Ne? Ezvin bizde.
İyi bir kez vurdum. Sana da vurdum. Bomban da işlemedi. Aynen kanka. Ez mi? Aptal herif, adamlar içimizden geçiyor. Nereye ez? Patateslik. O bana bir kere vurursa öleceğim. Ben ona bir kere vursam ölecek. Ve vuramadım. Ne yapıyorsun lan? Ne oluyor orada? Bıçak yedi. <laughs> Bize bot diyen de sonuncu ha. Lan bir kill aldım lan. Uf. <laughs> Yendim bir kere belki vuruyorlar. Lan gidememişim ki. Boşuna mı yürüyorum oğlum ben? Oğlum beni bir sal oyun. Beni bir salla gideyim. What the heck? Kaçın oğlum, kaçın oğlum. Oğlum kaçın oğlum. Bana diyor. Oyun sal beni, sal da gideyim. Za. Za. Za kill aldım, za za. Harbiden denesek yüzde yüz vururdu beni çünkü. <laughs> Oyun lütfen geri atma beni. <laughs> Mobil veri açtım bak. <laughs> iki beş mi? Biz oğlum. He, şimdi anladım planını. Dedim yani. A'ya giden tarafı tutmaktan acizler ve ez yazıyorlar diyecektim. Ve öndeler diyecektim. Meğer değillermiş. Hatta şimdi bunlar arkalar bile bizi. Oo. Orada adam var. Gidebileceği tek yer var. Sağ taraf. Ha. Sol mu? Bende iş yok ya. Ben yumurma iyi değilim. Ters sürünüyor.
Sürüngen. Ağlayız. Çok dehşet verici değil mi ya? Bu kadar insanın bu kadar ee, şey olması. Psikopat şeyler yazabilmesi. Oha! Ben de kendime kolsuz derdim. Hadi pompalı alalım. <laughs> Bir elde pompalı deneyelim. Ne oluyor? <laughs> Oyun beni salmıyor ki gideyim ya Resulallah gideyim ben, salmıyor oyun beni. Biraz saçma bir rush deniyorum. Muhtemelen atamayacağım biraz. Beyler A boş. Pompalı. Za. Ez iyi değilsiniz oğlum. <sighs> Evet, bizde bir toksik var. Şu Dino. Dinos. Sinirlenmiş. Abim kızmış abim. <laughs> Doga çıktı. Anlaşılabilir. Neden çıktı yani? Easy. G G. Saçma bir el kazanmış olsak da, toksiklerle dolu olsa da kazandık bir şekilde. <laughs> Nasıl oldu anlamadım. O yüzden <laughs> konuşmayacağım bu konu hakkında. Hemen yeni bir maç girelim. Aslında eşit başlamışız ve evet, yine internet problemlerim. Yine oyun geri atması lanet olsun. Ne oluyor? Yürüyen merdivenin kenarına falan mı takılıyorum? Ne oluyor ya? Ayağım mı takılıyor? Ne oluyor? Ha, buraya mı bastım? Ne oldu? Ne oldu? Bağcığım bağcıma mı dolaştı? Bırak beni lütfen. Evet, gidemiyorum. Gidemiyorum.
A F K değilim ben. Hareket ediyorum. Hayır. Ama yani <laughs> kımıldayamıyorum. Hareket edemiyorum. Ve bundan nefret ediyorum. A F K'ların kendi içinde yaşadığı bir dünyası varmış arkadaşlar. Ben bunu anladım. Şu an çekiyor hepsi. A F K'ları hor görmeyin. Lütfen. <laughs> Çünkü şu an bir A F K hayatı yaşıyorum. Bakın birazdan oyun bana gelecek. Nasıl biliyorum? Nasıl biliyorum ama internetimi? Evet, internetin bir tık daha iyi çektiği bir yerdeyim şu an. Her el bıçak yemekten sıkıldım. Yalan yok. Bu yüzden şimdi yok edeceğim. Sinirlenen geliyor beni bıçaklıyor. Sinir, sinirim bozuldu. Sinirlenen geliyor bıçağı bana sakıyor. <laughs> Yeter artık. Dalacağım hepsine, ağız burun girişeceğim. Bakalım beş dört yapabilecek miyiz böyle? No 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 kolsuzluk. Midden gelecek biri. Midden gelecek biliyorum. Bunlar dağınık oynayacak. Uy biliyordum. Kanka. Aşırı low'um ya. Aha birini çıkarttım oyundan. Birini çıkarttım. Zah. Comeback atacağız lan. Hadi lan. Ben geldim bak, comeback başladı, görüyor musunuz? Yalnız o H S neydi öyle be? Hadi bakayım oğlum. Hadi bakayım. One pen. dörde iki. Skor olarak da <laughs> oyuncu sayısı olarak da dört iki. Hadi bakayım ne oldu? Ha? No Eagle King. İçinizden geçeceğim oğlum. Oyun burada bitmedi. Midden gele arkadan bıçaklayacağım hepinizi. İkinizi de öldüreceğim. Geberteceğim oğlum ikiniz. İçinizden geçeceğim lan. Beni bıçaklamak neymiş? Göstereceğim hepinize. No no no. Oh no. Tuh, patladım. Geçmiş olamaz. Geçse görürdü çünkü. What the hell? Duvardan nasıl vurabilir ya?
yedi can. Bizim ne la bunlar? Bu derecesiz. bir on, bir seksen yedi. Bu bu derecesiz. Bunlar iyi oynayan oyuncular. bir elli üç. Ve eldiven. <laughs> Ben de istiyorum bu eldivenlerden. Şu anda siz olan tek şeyim eldivenim. A kuracak. B gelmezse A kurur. Adamsın lan sen. Güzel. Alacağız oğlum böyle, alacağız alacağız. Alacağız. İçinizden geçeceğiz oğlum. beşe dört yapacağız. Şey altıya dört yapacağız. Aga ya. Bu eli alamaması lazım. Koş lan. Koş lan. Uy! Helal olsun lan. Bıçak deniyordu bak çakal. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ya herra ya merro. Her el B geliyorlar. Bu el A girecekler diye düşünüyorum. Bakalım tahminlerim doğru mu? Ve öyle bir yere pusmam gerekiyor ki bıçak atabileyim. Midi smoke'ladıklarına göre buradan gelmeyi planlamıyorlar. Tamam anladım. Ben arkaladığım zaman ölüyorum hocam. Ne oluyor lan? Bomba sesi yakın geliyor. Bu durumda en yakın olan yer B. Oo, altın el bombası. No Beagle King. Nice. Hadi bakalım oğlum. Hadi bakalım. Son el. <laughs> Alan kazanıyor. üçe iki. Ben bir şey fayda etmiyorum zaten. Ben noob'um. Bizimkilere şey bağladım şu an. Umut bağladım. <laughs> Aa, bıçakladım. Yes. <laughs> Güzel. Bu el bir tane birini bıçaklamam çok iyi oldu. <laughs> Evet. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, yorum atmayı, en önemlisi kendinize iyi bakmayı unutmayın. Ee, yani bu kadar.